Benim ben.
Nerede kaldın?
Haberleri izledim çarşıdaki kafede. Erdoğan'ı sınır dışı etmişler. Türkiye'de polisler karşılamış.
Yakalanmış yani.
Evet. Asıl sen şuna bak.
Allah kahretsin ya.
Teknedeki Türkler tanımış bizi. Kaptan da hemen polise ihbar etmiş. Burada olduğumuzu biliyorlar yani. Hemen kaçmamız lazım.
Şimdi senin de başın belada.
Evet, bu sefer gerçekten belada.
Ee, ne yapacağız?
Yesene. Panik yapmaya gerek yok. Costa gelene kadar bekleyeceğiz. Dur dur dur. Şişt. Kalimera.
Καλημέρα. Ο κροκόδιλος θέλει να σου μιλήσει. Πάρ' τον γρήγορα.
Ne diyor, götürecek mi bizi?
Şey, babamın avukatıyla konuşmam gerekiyormuş.
Look, we have to escape from here. They're looking for us, you know. They have our photographs at the border.
Please help us.
Alo benim.
Nasılsın?
Ya benim boş ver nasıl olduğumu. Babam nasıl, iyi mi?
Baban çok kızgın sana. Hemen dönmeni istiyor.
Ya dönemem, başım dertte biliyorsun.
Döneceksin. Çünkü baban emir verdi.
Bana para lazım.
Bak kızım beni dinle. Babanın mesajını söylüyorum sana. Bu pazar görüş var. Baban mutlaka seni karşısında görmek istiyor.
Ama imkansız.
Ayça. Baban seni mutlaka bu pazar karşısında görmek istiyor. Ben her şeyi ayarladım. Polislere seferdeydim, turistleri gezdiriyordum. Hakkımda söylenen şeyleri bilmiyordum filan dersin. Yırtarsın bir şekilde. Senin hakkında bir suçlama yok çünkü. İspat edemezler yani. Ama baban seni bu pazar karşısında görmezse çok kötü olacak. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Ne kadar inatçı olduğunu biliyorsun. Eğer gelmezsen her şeyi anlatacağım. Kızımı ben ihbar edeceğim diyor. Yapar biliyorsun. Söz dinle, hemen gel. Yanındakine de bir şey çaktırma sakın. Yarın burada olacağın şekilde ayarlandı her şey.
Bilemiyorum nasıl olacak.
Yarın sabah burada olacaksın. Ben seni karşılayacağım.
Ne oluyor?
Sana söylüyorum, duydun mu beni?
Tamam duydum.
Seni bekleyeceğim. O herife de hiçbir şey belli etme.
Tamam, babama selam söyle.
Ne oldu, bir problem mi var?
Babam merak etmiş. Parası pulu var mı diyor.
Dur verme dur, ben de annemle konuşayım.
Olmaz.
Sen Türkçe biliyor musun?
Το πήρες το μήνυμα, εντάξει.
Εντάξει.
Αύριο το πρωί θα έρθω τα ξημερώματα. Την κατάλληλη στιγμή θα σε περάσω απέναντι.
Ya ne oluyor ya?
Yok bir şey.
Ne, bu ne ayak bu herif, ne diyor sana?
Ya hemen sizi götüremem. Çok riskli diyor.
Ee?
E'si bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Veda etmeden nereye?
Çok özür dilerim. Babam haber yollamış. Hemen dönmem şart. <laughs> Yoksa seni de ihbar edecek, beni de.
Öyle mi?
Ayarlamışlar. Bu gece gidersem ceza almayacağım.
Peki ben ne olacağım?
Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ne olur affet beni. Ama gitmem lazım. Lütfen affet beni.